Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte ee, Brawl Stars TikTok izleyeceğiz. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ee, geçiyoruz videomuza. F on stop recording üç iki bir bitti. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim ilk TikTok'umuza. Wow. Wow. Arkadaşlar bugün de normalde Discord eğitimi açacaktım. Ama ee, kayıt silindi benden. Facecam'in kaydı. O yüzden atamadım. Anlayışınız için teşekkür ederim.
Pardon ama burası krallar bölgesi.
Wow. Abone olana emir çıkıyormuş arkadaşlar. Abone ve like atarsanız bu videoya çok mutlu olurum. Ve otuz altı abone yolunda ilerliyoruz. Yani kırk abone yolunda. beş abone sonra kırk aboneyiz. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarında son bulsun. Kollarında son bulsun özledim başını. Canım. Niye ateş ediyor? Wow! Wow! Kral sen ne yaptın be?
Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin, sen ile kimse yok değil mi? Kıyamam. Yalnızlığınızı yüzümüze vurmak için bu videoyu yaptım.
Aa.
Hoşça
Krallı. Green screen. Arkadaşlar demin green screen'di. Vermiyor. Wow, bir kere değersen de. Değmesen helal. Paslaşıyorlar.
Aga be yazık. Onları halleder gibi bir şey.
Hiç reddedildiniz mi?
Ben de reddedildim. Ama şimdi dönüp bize bir geri baksınlar.
Ve kaybettiklerine bir baksınlar mı?
Yağmur yağmur.
Buna?
Colette.
Brawl Stars'ın kızları. Gerçek hayat.
<laughs> Ah, nasıl abi?
Ben C S F C kızıyım. Ben de ben de C Y F C kızı.
Tamam, ben bunu izlemiştim.
Ben de anamın çocuğu.
O Y B C de kim? Bizim zamanın zamanımızın YouTuber'ı no YouTuber'ı ne oldu ki? Ölmüş.
Bugün video birazcık geç
Bunlar yüzüne önüne yedi.
geldi. Hatta bugün B S'nin güzel kızları.
Снова я напиваюсь, снова говорю по...
Yuh.
Yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar. Senin farımda keskin bakışlar. Sıkıntı yok emmi sen hiç.
Unuttum demin. Unuttum. Cringe oldum.
Trina, Trina, как Мона Лиза.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek çünkü.
Bunu biliyorum.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu.
Bunu biliyoruz.
Ölürüm beni kimse
<laughs> Suyuna. Ama yakalayamaz bence.
Arkamdan sıkanlara bir mesaj göndermek istiyorum. Vurursunuz eyvallah da. Ölmezsem sıkıntı. Hadi bakalım.
Oo, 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 oo. Bir daha izlemek istiyorum.
Arkamdan sıkanlara Arkamdan sıkanlara bir mesaj göndermek istiyorum.
Arkamdan sıkanlara
Vurursunuz eyvallah da. Ölmezsem sıkıntı. Hadi bakalım.
Nani gelecek? Kırıldı.
Gel lan buraya. Seni bulacağım oğlum.
Ne?
Kaç kaç seni bulacağım.
Piper'la Rico sevgili falan değil. Öyle bir şey olamaz. Robotla insan sevgili olamaz.
Ne oldu aşkım?
Artık seninle sevgili olamam.
Ne oldu ki?
Babam izin vermiyor. Kendine iyi bak.
Hayır lan. Yanlış yapıldı, yanlış. Yalan. Erkekleri mutlu eden sözler. Ne? Wow. Wow. Hakikaten be, ben de yapabilirim arkadaşlar. Wow. Az bir daha izleyebilirim. Çok güzel görüntü. Hipnozite. Aa, bu da güzel. Eski haline döndü. Pisini aldı. <laughs> Onlar halleder. Nice.
Arkadaşlar ya bu benim bu kadardı. Ee, eğer isterseniz Larin'den izleyebilirsiniz. Larin'in de e, şeyini koydum aşağıya açıklamaya. Yanında çıkan videolara da gitmeyi unutmayın. Buradan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.